Merhaba değerli dostlar. Ben şimdi size yapmış olduğum en son risk yönetim yazılımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu yazılım sayesinde işlemleri açmadan önce hesabımızın nerede stop out olduğu, yani hesabımızın işlemlerinin kapatıp otomatik olarak kapanıp zarara girdiğimizi görmemize yarayacak. Bunun bize şöyle bir faydası var. Açmış olduğumuz lotları bilinçli olarak açacağız. Yani işlemlerin marjin miktarını. Bu sistem sayesinde otomatik olarak hesaplanacak ve hesabınızın zarara girmesi engellenecek. Neden bu yazılımı yapmaya karar verdim? Çünkü genelde açmış olduğum işlemler destek direnç seviyelerine kadar geliyor. Ondan sonra patlıyor, oradan geri dönüyordu. Demek ki fazla lot işlem açıyordum ve bunun sonucu olarak da hesabındaki parayı kaybediyordum. Şimdi bu yazılım sayesinde sizi yani böyle bir hesap yapmadan ya da olacak olayı önceden görerek, bilinçlenerek yani hesabınızı korumanıza yönelik bir yazılım bu. Bu tamamen ücretsiz veriyorum bunu. Sizden de bir dua, bir beğeni, bir güzel yorum bekliyorum. Şimdi yazılımın nasıl çalıştığını gösteriyorum kısa bir şekilde. Ondan sonra da size nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. Şu an MQL5 Market'te ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Orada hesap açıp. Ayrıca ben de size gönderebilirim. Şimdi bu yazılım indikatör kısmından Stop Level Finder olarak sürükleyip bıraktığınız zaman herhangi bir ayarı yoktur. İndikatör listesinde göreceksiniz. S harfini basarsanız otomatik olarak bazı kutular çıkar. İşlemleri önceden görmek istiyorsanız bu kutulara lot miktarlarını giriyorsunuz ve hesaptaki parayı girebiliyorsunuz. Mesela hesabınıza 5000 dolar yatıracaksınız. İşte 5 lot işlem açtınız. Ne kadar süre içerisinde, yani ne kadar fiyat hareketinde bu hesap zarara girer, patlar gibi bir düşünce. Bu sayede hesabınızı koruyacaksınız. Yani risk yönetim, risk koruma programı diyebiliriz buna. Şimdi hesabımıza bir 5000 dolar yükleyelim. 5000 dolar. Evet. Ve şu üst taraftaki buy lot miktarı, yani yukarı yönlü işlem açtığımızı düşünelim. Ve hesabımızdaki 5000 dolar şu alt seviyeyle patlayacağını görüyoruz. Yani herhangi bir işlem açmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi.
Şuraya gelirse hesabımız patlıyor. Baktınız işte gördünüz mesela şu an 5000 dolarla 5 lot işlem açsanız tam en dip noktaya gelince hesap patlıyor. O zaman ne yaparsınız? Dersiniz ki buraya her türlü test edebilir ikinci kere. O zaman ben 4 lot açayım. Baktınız bu da çok yakın. Burayı da test edebilir. Pin bar atabilir. O zaman 3 lot açayım. Görüyorsunuz işte bu şekilde. İsterseniz hedge olarak da hesaplayabiliyor. Yani çift yönlü işlem açtınız hesabınızı kurtarmak için. Nerede bu hesap kurtulur mesela? 3 satış açtınız, 2 alış açtınız. O zaman 1 lot açık kalıyor. Bir lotun hareketinin ne kadar sizi götürebileceğini görüyorsunuz. İşte bu bilinçlenmedir. Bu bilinçlenmeler olmadığı sürece Forex'te para kazanmanız çok zor arkadaşlar. Benim bu yazılımı ücretsiz vermemin sebebi de sizin para kaybetmenize engel olmak. Başka bir amacım yok. Yani sonuçta ben tabii ki para kazanmaya ihtiyacım var ama para kazanma ihtiyacımdan çok sizi düşünerek para kaybetmemeniz için bu yazılımı herkese ücretsiz veriyorum. Alın kullanın. Ama şunu söyleyeyim. Tabii ki broker'dan broker'a farklılık gösterebilir. Bazı broker'lar bazı bilgileri yazılımlara vermiyor. Hatalı gösterebilir. Onun için önceden sizin bunu test etmeniz gerekiyor. Şimdi diyelim bunların hiçbiri yok. Gördüğünüz gibi. Burayı sildiniz. Burayı da sildiniz. Burayı da sildiniz. Açık olan işleminizi hesaplar. Mesela diyelim şu an canlı bir işleminiz var. 0.05 buy işleminiz var. Burada çizgiler otomatik olarak belirecektir. İşte bu kadar basit. Bakın tekrar söylüyorum. S harfi bunu açıp kapatır. En üstteki üzerine gelince buy lot yazar. Buy lot miktarı. Bu altı sell lot miktarı. Bu da hesaptaki paranız. Buraya girmediğiniz zaman hesabınızdaki gerçek paraya bakar. Mesela şu an diyelim 2000 dolar var, onu görür. Ya da 1 dolar var, onu görür. O şekilde düşünebilirsiniz. İnşallah bu Ramazan gününde bir hayır işlemiş olduğumu düşünüyorum. Yani sonuçta karşılıksız size bunu hediye ediyorum. İnşallah siz de bu sayede hesabınızı batırmadan, hesabınızı güzel bir şekilde kontrol ederek kazanca dönüştürürsünüz. Size tek bir tavsiyem, azar azar kar topu şeklinde büyümeniz. Açgözlü olmayın ve yavaş yavaş paranızı kazanın. Çünkü Forex gerçekten kural tanımayan bir yapıya ait ve kesinlikle ve kesinlikle stop kullanın. Yani kullanmayan kişilerin çoğu hep aynıdır. 10 kere kazanır, sonra bir tanesini hepsini verir. Kendinizi bu konuda zorlayın ve koyduğunuz stopu da değiştirmeyin, müdahale etmeyin. Açıkça söylemek gerekirse bu. Yani şu olayı aşmanız lazım. Hep tek tavsiyem stop olayını aşın. Yani deyin ki ben bu arabayı frenli kullanmak zorundayım. Frenli kullanmadığım takdirde kaza yapıp ölme riskim var. Onun yapmanız gereken tek şey frenli araba kullanmak. Yani stop kullanmak. Beyninize kontrolü bırakmayın. Beyin canlı işlemde saçmalıyor. Yanlış kararlar veriyor ve bu adamlar bu sistemi buna göre programlamışlar. Onun için size tek tavsiyem bu. Bu yazılımı da kullanın. Tekrar son kez gösteriyorum. Diyelim 100 dolarınız var. 0.01 lot buy açtınız. Bakın burada patlıyor. Ne güzel. Buraya gelmesi çok zor. Ama kalkıp da 0.50 açarsanız gördüğünüz gibi 100 dolar oldu size zarar. Yani kısaca bunların hesaplamalarını görmeden zaten Forex'te işlem yapmanız olası değil. Onun için size tavsiyem dikkatli olun. Şimdi 0.50 500 dolarlık bir hesapta bakın tam yerinde patlıyor. Yani bunu görmeniz demek sizin için çok hayırlı bir şey demek. Bilinçlenmek demek. Yani kapı deliği gibi bir şey düşünün. Kapının deliğinden baktığınızı düşünün. Kapının deliğinden bakıyorsunuz ve bunu görüyorsunuz. Ne güzel değil mi? Öteki türlü kapının deliği olmasa gelen giden kimmiş göremezsiniz. İşte burada da hareketin nereye kadar düşünce sizi batıracağını buradan görmüş oluyorsunuz. Umarım faydalanırsınız. Umarım işinize yarar. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.